Ağaçlar dikilmesi gerekiyor ki bunun örnekleri İstanbul'da ve çeşitli yerlerde var. Yani 3-4 çeşit ağaç arka arkaya dikiliyor. Yani biri yangını tutarken öbürü işte sıçramasını engelliyor. Bunun gibi dikimleri dikkat edilmesi. Yani gözü kapalı bir dikim değil, bilinçli bir dikim ve sıralı bir dikim olması gerekiyor. Ve her dikimde de aşağı yukarı yani 10 hektarda bir de yangın yolları tamamıyla çevrelenmesi gerekiyor. En önemli kurallardan biri de geçmişte yaklaşık 20 yıl evvel ki hükümetlerde bunu yaptılar. Ormanların içerisinde mutlak bir biçimde doğal ve yapay gölleri koruyup sulu tutmak zorundalar. Eğer orada doğal göl yoksa su alacak, yapay göl mutlaka yapılması ve onun mutlaka her seferinde özellikle drone'la, uydular aracılığıyla onun suyun azalıp azalmadığını görmemiz gerekiyor. Çünkü bir yangında, olası bir yangında helikopterler oradan kolaylıkla su alabilip hemen orada vuku bulan bir olayı söndürebilecekler. Bütün bunlar orman yangınlarından sonra tek tek masaya yatırılarak, kararların alınarak yapılması gereken en önemli unsurlardır. Ve zaten 5 yıl sonra bu ormanlar kendiliğinden yağmurda alırsa çok güzel hale gelir. Ama
Yani tekrar bir dikim yapılmasına gerek yok mu yani hocam?
Efendim dikim yapılmasına şöyle bir kısım yanan ağaçlar var. Onların yerine dikim yapılması gerekir. Ama arada dikim yanmayan ağaçlar var. Onları tabii söküp yerine dikim olmaz. O anlamda söylüyorum. Bu yeni dikimin de aynı tür olmaması gerekiyor. Birbirlerini korumaları için. Bu nedenle ben ayrıca Türkiye şu anda havayı, yani bir gök kafes kuruyoruz biliyorsunuz. Mavi gökyüzünü korumak için. İşte mavi orman, yeşil orman, mavi vatan, yeşil ormanları korumak için drone'da dünyada bir numara olduk artık. Bizim sürekli ormanlarımızı bu gençlerle ve jandarma veya orman görevlileriyle bunları mutlak bir biçimde büyük bir kampanya açarak, sivil toplum örgütlerini bu dikime davet ederek, yani bütün insanları, hemşeri dernekleri bakın, sanayi ve ticaret odaları üyeleri, denizci dernekleri, avcı kulüpleri, bütün bunların bu dikimlere katılmasını esas almalılar. Çünkü bunların hepsi ormandan